Yasa dışı uyuşturucu ekimi ve sevki istihbaratı üzerine harekete geçtiler. bir milyon altı yüz elli bin kök kenevir ele geçirdiler. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı zehir tacirlerine göz açtırmıyor. Ekipler üç şahsın ayçiçeği ve mısır tarlaları arasında yasa dışı kenevir bitkisi ekimi yaptığı ve uyuşturucu maddenin sevk edileceğine dair istihbarat üzerine harekete geçti. Pasinler ilçesi Demirdöven mahallesinde operasyon düzenlendi. Operasyona on dört asayiş ve istihbarat timinden oluşan toplam seksen beş personel katıldı. İcra edilen operasyonda bir milyon altı yüz elli bin kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Gözaltına alınan zehir tacirleri adli makamlara sevk edildi. Bir operasyonda Horasan ilçesinde yapıldı. Yapılan kontrollerde dört ayrı çuval içerisine elli üç bin iki yüz kilogram esrar ve on bir bin dokuz yüz yetmiş altı skunk maddesi ele geçirildi. Şüphelilerin yakalanması adına başlatılan soruşturma sürüyor.